Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere diyeceksiniz ki yine mi et? Evet, kıymalı bir tarif gördüm. Onu yapacağım. Ben tarif gördüm mü mutlaka yapıyorum arkadaşlar. Değiştirmiş yapmıyorum yani, bekletmiyorum. Hemen yapıyorum. Malzememiz maydanoz, iki tane havuç, iki tane soğan, bir tane yeşil biber ve ufak tefek kırmızı biberler ve sarımsak arkadaşlar. Ee, aa, neyi unuttuk? Patatesi unuttuk. Patates de vardı aslında şeyde, tarifte. Patates de getireceğim şimdi arkadaşlar. İlk önce maydanozu doğramayla başlayalım. Hemen şuradan şöyle maydanozumuzu alalım arkadaşlar. Güzelce doğrayalım. Neler var neler yok, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ne bizim yediğimizden içtiğimizden sana ne? Yani bana da fikir oluyor işte, yazanlar oluyor da. Yazanlar da zaten bir Sevabacım yazıyor. Diğerleri yazan kimse yok. Eskilerden de zaten Sevabacım kaldı. Ayfer abla kaldı. Gül Hanım kaldı. Ondan sonra e, sonradan işte ilk önce Şükran Sabuncuoğlu abla yazamıyordu. Sonradan o da artık hep yazıyor yani, mutlaka yazıyor. Hasibe Bulan. Başka kim vardır Rümeysa? Eskilerden bunlar kaldı yani.
Arzu diye biri var.
Arzu diye biri var. O yeni katıldı aramıza ama e, Rümeysa'yı çok seviyor. Yorum yazıyor. Rümeysa da yorum yazıyor. O yeni katıldı aramıza ama genelde mutlaka yazmaya çalışıyor arkadaşlar. Maydanozumuzu ekledik. Şimdi bu tarifi gördüm arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Normalde aslında onun yaptığı daha şeydi. O kıymanın içine yumurta falan da koyuyordu. Ben yumurta koymayacağım. Yumurta köfte de güzel oluyor. Yani bu da köfte gibi de köfte değil.
Evet. Yeşil biberimizi de koyduk içine. Şimdi kırmızı biberlerimiz. Bugün temizlik memizlik derken uğraştık bayağı. Yani uğraştım daha doğrusu. Rümeysa gelene kadar aspiratörüm kirlenmişti. Bayağıdan beri silinmiyordu. Onu yağ sökücü sıktım, onu sildim. Ondan sonra karşı fayans kirlenmişti biraz, onu sildim. Ocağı sildim. Ne derken işte aspiratörün şu eleklerini çıkarttım. Onları yıkadım. Derken ocağın tellerini yıkadım. Derken sonra kahvaltı, Rümeysa geldi, kahvaltı. Kahvaltıdan sonra bir bardak çay içtim. O aradı, bu aradı derken bir türlü telefon konuşmam bitmedi. Örgüleri çekmek için lamba ayarlık bir yandan. Ama lambada eski lambam aslında daha güzeldi de. Şimdi eşime desem ki ne eskisi daha güzeldi desem benim oyna diyorum, ana mana diyecek. En iyisi belli bir zamana kadar seslenmeyeyim şimdi. Ya lamba da şey renkleri tam göstermiyor, algılamıyor renkleri. Bilmiyorum ki ne, nasıl oluyor. Görüntüm bozuldu iyice. Dışarıda çekim desem dışarıda şey ne onun adı saatini ayarlıyorum. Güne, güneş bir bakıyorsun ki ne geliveriyor. Sabah çocuklar gidince zaten o saatte çekemem. Çekeceğim iki saatin içinde öğlen. Öğlenden sonra şu taraftan güneş vuruyor. Akşamüstü tamam güneş gidiyor ama hem havanın karanlığından şey oluyor zaten günler biçinki, hem de şey ne onun adı yemek vaktine denk geliyor. O anda sabah erkenden yemeğini yapacağım, ocağa koyacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Video çekmeye başlayacağım.
Akşam turşuyu gösterdim ya arkadaşlar yemeğin yanında. Bir yazmış demiş ki ne? <laughs> Sanki senden başka turşu yapan yok demiş. O nasıl turşu yeme öyle demiş. <laughs> Yorumu okuyunca güldüm. <laughs> Turşunun orada çıtırtısını duyurmak istedim ben. Onda ne var ki ne? Turşunun yapma yapmamayla alakası yok yani. Turşunun sadece güzel olduğunu, çıtırtılı olduğunu duyurdum. Karşı komşumuz bile bu senede, geçen sene şey yaptı, istedi, verdim ona. Yani istemedi aslında. O turşu dedi, yapak bana dedi. Ben dedim ki ne, şimdi zamanı değil. Yani turşu yapacak olsan havuçla lahanadan başka bir şey yok. E, yazdan hazırlayacaksın kışlık şeyin acuruydu, işte e, kornişondu, e, hele bilmem neydi. Onları kelemeli ayarlayacaksın ki ne? Kışın rahat rahat yiyeceksin. Bir beş kiloluk bidon vardı, onu verdiydim. Onu yediler. O bile o gün dedi abla dedi bana turşu yapak dedi, malzemelerini aldırayım eşime de dedi. Ben de dedim tamam dedim, o parmağından ameliyat olduydu. Ondan sonra zaten benim annemin olayı oldu. Kız da herhalde aldırmadı, almadılar herhalde. Haber çıkmadı. Çıkmayınca ben de şey yapmadım. O zaten alırsa malzemesini beni çağırır. Abla gel yapak diye. Eğer şey olursa, fırsatım olursa arkadaşlar onu turşusunu da yaparken video çekerim. O fazla yapmaz herhalde ya. iki beş kiloluk mu yapar, iki on kiloluk mu yapar artık. Ben kışın bir de şey yaparım. Mesela yazdan şeyim var, malzemelerim. Geri içine lahana alırım. Ondan sonra siyah havuç yaparım. Onun eşim suyunu da içiyor. Güzel oluyor. Rümeysa. Kızım abi bir tane patates soy da getir hele. Büyüğünden bir, iki tane mi olur, bir tane mi olur? Patates bana soy da getir. Kapıya bak kızım.
Nerede şey patates?
Patates dışarıda kasanın içinde. İndirime düştü mü alıyor soğanı, patatesi. Anca öyle yiyebiliyor. Yoksa on liradan aşağı soğan yok. Üç harfliler de beş lira, oradan alıyor.
Ha getirdim ha. Kardeşi gitti. Bu anasının altında oturan var ya.
Hı.
Bunu diyor ama şey yapıyor, bebek yapıyor. Zorlamıyor.
Kaç tane?
İki tane, iki tane.
Ben banyo edeyim.
Hı.
Ben banyo edeyim de bir. Aa!
Buyur.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum oğlum.
He?
Yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun?
Yapıyorum işte bir şeyler.
Ne ama?
Adını ben de bilmiyorum. Sadece gördüm. <laughs>
Uyduruk tarzı mı yedin?
Adı dedemin tarifi.
Dedenin mi? Adı.
Bunları da sana yaptım. Götür diye.
Yarın.
He.
Götüreyim mi?
He.
Neydi bu?
Hiçbir şey.
Sade mi yani?
He.
Yumuşak olursa götürürüm.
Yumuşak. Biz sabah yaptık yedik, çok güzel oldu.
O zaman bunu gece pişir.
Gece pişer mi o? Şimdi pişsin o. Yumuşak yumuşak götürür.
Pardon, niye gece?
Sen niye şey, bu yine bayram kömbesi getirmiş.
Sen niye tişörtünü giydin benim?
Bu sefer diyor hazır aldım diyor. Sana ne ki lan benim tişörtüme bana niye, niye giyiyorsun diyor bak hele.
Benim o bir kere.
Tişört mü giyiyorsun diyor.
He niye siyah tişörtü giyiyorsun diyor. Ben tişörtümden de istediğimi yaparım Allah Allah.
Mustafa kıyafet oluyor arkadaşlar. Kıyafet ama Mustafa giyemiyor. Rümeysa ile Abdullah giyiyor.
Beyza diyor. Yalan atmaz mısın lütfen? Atmaz mısın? Mısın mısın? Mısın. Bu Abdullah dün saç düzelttiricisi aldı. Daha düzelttirmeden makine şey oluyor. Ben aslında diyecektim ha sana.
Ne?
Yani gönlünden geçiyor diyecektim. Anne yarın ıspanakla da börek yap da götüreyim diyecektim.
Ama Osman kaç lira Allah bilir.
Yo öyle diyecektim tamam mı?
Hı.
Sen benden önce davranmışsın.
Bu tarifi gördüm oğlum zaten he.
Yapacaktım. Hı. Arkadaşlar sarımsağını, patatesini de rendeledim içine şimdi. Bunu bir güzel ne yapıyoruz? Yoğuruyoruz. Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz.
Büyük dilim mi kesecek, küçük küçük mü?
Küçük küçük keserim ben.
Ha şöyle şöyle kes.
Tamam.
Herkes ikişer tane yese yeter. Kaç kişiyiz? Orada.
Rümeysa abla pilav pişirmiyor mu?
Abla Rümeysa. Rümeysa abla. Şşt, kız. Bana bak. Hey. Lan. He.
Evet arkadaşlar şimdi
Kız diyorum bakmıyor, lan deyince bakıyor.
yaprak biberi. Acıyı çok yiyorsunuz diyorlar. Her şeyin fazlası zarar diyorlar. Acıdan hiçbir zaman zarar gelmez. Ve
Acı daha iyi. Bağırsakları çalıştırıyor, temizliyor.
yiyoruz. Bir de bu bizim Maraş'ın biberi hani öyle zehir gibi değil yani, normal. Kimyon. Şu kimyonun kokusuna da bayılıyorum. Çocukluğuma götürüyor beni.
Ay. Hayır bana kimyonla oyun oynamış da çocuk ona
Şey karabiber oğlum, kimyon değil.
Şimdi karabiber oldu.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi benim bir arkadaşım vardı. Derdi ki ne Zehra derdi. İnsan yemek yaparken video çekerken aynı mutfağa bomba düşmüş gibi oluyor derdi. Aynı kadının dediği gibi oluyor. Arkadaşlar bunda her şey rendelenmişti de ben sadece patatesle havucu rendeledim. Soğanla diğerlerini elimde doğradım. Niye dersen onlar biraz daha dişe geldiği zaman daha iyi oluyor.
Anne sen bunları bir kere daha ye.
Yıkayayım mı? Niye?
Tam temiz olmamış. Gerekirse bunları ayrı at.
Hı. İyice karıştırıyor. Şöyle. Arkadaşlar bunu normal şeye de öyle dizebilirsiniz. Tepsiye sade de dizebilirsiniz. Ve şöyle de Şu şekilde şu şekilde tepsiye dizip fırına dizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu biraz dinlendirelim ve yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, güzelce köftemizi yoğurduk. Mis gibi dinlendirdik. Ondan sonra şimdi alıyoruz köftelerimizi. Yavaş yavaş onları yerleştir. Şöyle. Şu şekilde güzelce tepsiye yerleştiriyorsun. Ha şöyle. Böyle şey veriyor. Şekil veriyorlar da. Ben şekil vermedim. Bitti bitti. Aşağıdaki yağdan al. Hı. Porsiyon porsiyon. O güzel olur. Allah'ım son damlasına kadar da kız tenekedeki yağdan koysana içine.
Tek kız olmak yapmadığımızdan.
Sen sor değil.
Sordum cevap.
Yok işte. Allah Allah.
Barış bana kilitliyorsun. Bir tane desin.
Tövbe yarabbim. Sus.
Anne ben girince ne yapacağım? Kim yapacak senin pilavını?
Uf, Allah büyük. Siz giderseniz ben iki kişi kalırız, kendim yaparım.
Ay. Sanki yemek yapmayacak. Gene yapacağım.
Ya, yemek yapacağım ama bu kadar çok yorulmam.
Tövbe estağfurullah.
İki ta birer tabak pişirsem yeter.
Yapacaksın mı yapacaksın ama.
<laughs> Olsun. on kişilik yemek nerede mesela? İki kişilik yemek nerede? Mesela yani.
Onun yemeğini benim avrat yapacak.
He, sen avrat der. Ben oturayım kaynana sen yaptır. Senin yemeklerin güzel oluyordur. O da yemekleri bana yaptır.
Yiyecek tabi.
Diyecek tabi mi?
Yanlış bir şey söyledin şu an abim.
Yok yani şey diyorum ben. Sen otur kaynana, yemekleri ben yaparım demesen diyorum.
Hayır biz diyoruz ki.
Yok cazcuz mu yaptı?
Hı.
Bir tane şaplak oğlum mu oturttururum.
He he.
Kadına şiddete hayır.
Sus kız.
Yürü yola. Kardeşim çıkar mısın?
Kadına şiddet. Hayır da.
Benim kardeşim de öyle diyordu. Diyordu ki ne arkadaşlar, anama karşı gelirse diyordu çardak, yani eskiden toprak evleri, toprak evler olurdu ya onda. Avradı çardaktan aşağı fırladır atarım diyordu.
Ama ne demişler? Tatlı dil yılanı deliğinden bile çıkarır. Tatlı dille söylersen her şey olur.
Hı. Hadi olsun üstüne giyin gitme.
Öt öt dersen olmaz.
E yani bir zahmet.
Sen sus. Her şeye maydanoz olma.
Olurum.
Sus. Kes.
Avukat mı olsam ne yapsam ya?
Hı.
Kız.
Sıra avukatlığa geldi şimdi.
Heh.
Her şey bitti.
Sınıf öğretmeni oluyor. Yok Yunus polisi oluyor. Yok uzman çavuş oluyor.
Polisliği hala düşünüyorum yalnız.
Yok özel harekatçı oluyor. Sonra yok diyor şimdi ha yarın neden ki hakim mi olsam acaba?
Yok hakim değil de. Aslında hakim olsam iyi olur ha.
Ha.
Of, susun şunun aklına bir şeyler düşürmeyin.
Abi ben sana bir akıl vereyim mi ne olacağını?
Ne olacak?
Uçakçı ol uçakçı. F on altılar sürersin.
Abi çok zekisin lan. Uçakçı ne?
Yani işte pilot.
Hı.
Yukarıdan milleti karınca gibi görürsün.
Bir türkü vardı, o dilime takıldı bugün. Emmim kızı gel otur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Emmimin kızları da kalmadı.
Anne bugün deprem olmuş.
Nerede?
İskenderun'da.
Kaç nokta?
beş nokta bir.
Hiç haberim yok. Bana bildirim gelmedi ama.
Zaten herkes günün Ya. Şöyle seriye bastım. Seri şöyle oldu. Gitti geldi şöyle.
Sallandı.
He.
Ya ben de koltukta sanki bir gidip geldim ama sen o an...
Vallahi belki de oldu, hiç haber etme. Yani haberimiz olmadı.
Ee, saat şöyle öğlenden önceydi ya.
Yok sen o an hıçkırınca senden kaynaklı diye diye düşündüm.
on bir sıraları gibiydi. Ya o civarlarda bir şey. Tam saati bilmiyorum da.
Ha. O sıralarda ben oğlum aspiratörle uğraşıyordum.
Ben ben ne oldu biliyor musun?
Ha yok ben şeyde.
Hı.
Mert diye bir arkadaşım vardı.
Köftelerimiz böyle oldu. Bakın. Çok güzel. Tabi altta olduğu için biraz kağıdı yandı. Pilavımız da bu şekilde. Şöyle tane tane.
Ben yaptım.
Rümeysa yaptı. Salatayı da Rümeysa yaptı. Abdullah onun sesini kıs oğlum, gel buraya. Ben de ayran yaptım biraz. Bunu dediğim gibi tepsiye de öyle sade dizebilirsiniz hani. Şey de yapabilirsiniz. Böyle köfte olarak da yapabilirsiniz ama böyle daha güzel oldu bence. İçinde her şey var. Gel otur gel.
Yoruldum ya.
Abdullah. Gel. Evet arkadaşlar, bugünkü akşam yemeğimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.